Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Miray'ın yoğun isteği üzerine çok ısrar etti, kıramadım. İçecek challenge'ı çekeceğiz. Biz içecekleri şu şekilde paketledik ve numaralandırdık. Şöyle bir kutunun içerisine de numaraları yazıp bu şekilde koyduk. Şimdi buradan çekeceğiz böyle birer tane. Hangi sayı kime çıkarsa içeceklerden o sayıyı bulup içeceğiz. Tadına bakacağız. Kim tahmin edebilirse ne olduğunu. Değil mi Miray?
Hı hı.
Öyle bir video olacak bu. Umarım beğenir ve keyifli izlersiniz. Hadi Miray başlayalım.
Hı hı.
Hadi bakalım çek buradan. Ben de çekeyim bir tane. Bir mi çıktı?
Hı bir.
Bana da 6 çıktı. Bu arada kazanan, kaybeden kazananın bir gün boyunca istediği her şeyi yapacak. Cezamız bu.
Hı hı.
Tamam, 6 sana 1 çıktı. Bakalım 1 buymuş. Bekle, beraber içeceğiz. Dur, beni de bekle. 6. Bu da 6'ymış. Tamam, şöyle numaralandırdık. Hadi bakalım.
Vişne şurada.
Vişne mi?
Hı hı.
Benimki de meyve suyu ama kayısı diyeceğim ben.
Tamam, kayıtta.
Bakalım mı?
Bakalım. Ben de kendime bakayım.
Tamam. Ya benimki de vişneymiş. Yok. Aa evet. Neden kayısı gibi geldi ki tadı?
İşte.
Benimki de vişneymiş. Seninki de vişne.
Doğru bildi.
Miray'ınki de vişne. Miray bildi.
Doğru bildi.
Evet.
Ben vişne demek ama.
Şöyle bir kağıda da yazıyoruz arkadaşlar kazananı ve kaybedeni. Miray 1. Ben eksi. Nasıl kayısı gibi geldi bunun tadı bana ya?
İşte bir içeyim de.
Evet, bilemedim. İç bak.
Yok.
Ne bileyim, bana öyle geldi ya.
Yok, birazcık kayısı deme.
Değil mi? Değişik bir tadı var.
Hı?
Hadi çek bakalım.
Aç.
Bakalım. Açtın mı?
Açalım.
12. Bana da 14 geldi. 14 ve 12 yan yanaymış zaten. Bu 14.
Hı hı. 14 daha.
Bu da 12. Bu Miray'ın. Bu da benim.
Hı.
Aa, bunu biliyorum. Ama ismini unuttum şu an. Drink var ya, içecek.
Kokuş.
Gazoz mu?
Hı. Bakalım bileceğim mi?
Ben buna çilekli drink diyorum.
Tamam. Oldu.
Aç bakalım. Sen gazoz mu dedin?
Hı.
Tamam.
En sevdiğim çıkma.
Evet, drink ama bakalım neyli? Çilekli.
Şöyle diye.
En sevdiğim bana geldi. Bu arada içlerinde bir tane de acılı şalgam var.
Bilemedim.
Miray onun gelmesini istemiyor.
Bilemedim kola.
Bilemedin. Wow, ben bildim. Çilekli.
Bilemedim.
Bilemedin mi?
Evet.
Ya bak ama şeyden de öyle görünüyor olabilir.
Kolaymış.
Bakalım.
Kola kola.
Aa, nasıl bilemedin bunu ya?
Ne içinde? İşte.
Kız nasıl bilemedin kolanın tadını?
Kokuş demiş arkadaşlar.
Allah Allah. Tamam, ben bir.
Artık şunları şuraya alalım da.
Miray eksi. Tamam. Şöyle şunları şuraya koyalım.
Hı.
Bir tane şey açtıklarımızı buraya koyarız, olur mu?
Tamam.
Şöyle koyalım hatta şey olmasınlar. Heh. Evet. Başlayalım. Devam. Hadi bakalım. Bunu açtım. 13. 4. 4 nerede? 4 bu. 13 nerede? Şu galiba. Evet. Benimki bu. Miray'ınki de bu.
Anne süt deme. Süt şişesi ya.
Bilmiyoruz. Hepsi öyle. Bak meyve suları da öyle o şişede. Bak belli olmuyor. Bu ne ya?
Meyve suyu.
Ama neyli? Bu gazoz.
Kayısı.
Kayısı mı diyorsun?
Hı?
Tamam. Ben de gazoz dedim. Ya ne gazozu ya? Bilemedim.
Ama ben onu hiç denemedim ki.
Portakallı Fanta. Ya. Bilemedim. Sen bildin, kayısılıymış.
Evet, kayısı.
Bak göründü. Ben fazla bu tür içecekler içmediğim için sevmiyorum. O yüzden böyle karıştırıyor olmam bana göre çok normal. Miray'ınki doğru çıktı. Evet. Miray 2, ben 0. Dur bakalım, beni de bekle. Dur, daha çekemedim. Çok acelecisin.
Bakalım nerede?
8 mi? Evet, 8.
Şuradamış.
5 çıktı bana.
İnşallah şarkı değildi ya.
5. Bakalım ne çıkacak.
Bu şeftalili. Aynen şeftali meyve suyu diyorum.
Kokuş da mı derdi?
Gazoz mu diyorsun?
Hı?
Tamam.
Çünkü limonlu da böyle ateşli bir şeydi.
Tamam.
Bunu açamadım da.
Evet doğru bildin. Şeftali çıktı. Bakalım. Gazoz mu soda mı?
Soda tabii.
Evet soda. <laughs> Hem de gaz şeyle çilekli ve karpuzlu. Bunu söylemen gerekiyor. Lina bilip Miray bilemedi. Bana. Sana sıfır.
Eski.
Evet. Hadi bakalım devam.
Açmadım.
Karıştıralım güzelce ne?
Anne bari çaresini almıştım da.
7. Tamam. 7 çıktı bana. Hadi bakalım.
Bunu.
9 mu?
Hı? 9.
9 burada. 7.
Şarkı.
Tahmin ettiğim şey bence. Bence bu şey.
Ne?
Evet. Oo.
Ne?
Acılı şalgam.
Hı.
<laughs> Kurtuldun Mira.
Bunun da birazcık değişik abi ya.
Ama tahmin et. Ne olabilir bu?
Adımı hatırlamıyorum da aslında.
Gazoz mu ne? Bir şey söyle. Bir şey söylemelisin. Ben bunu bitireceğim videodan sonra. Acılı şalgamı severim.
Bak, bence şeyde
Şalgam.
kakuşu içecek gülüdü. Yani
Ama buna bir şey söyle. Ne bu? Gazoz mu ne? Bir şey söyle.
kakoş olabilir.
Gazoz mu diyorsun?
Hı.
Tamam. Ben bildim. Bakalım.
Anne tadı değişik geliyor.
Evet gazoz.
Yok diye.
Gazoz.
Anne son sefer kokusu içmedi mi?
Yok içmedim ya, karıştırdık. Biz gazoza taktık seninle.
Evet.
Her tadını bulamadığımız şeye gazoz deyip açtık ama bakalım.
Evet.
Sen bildin, ben de bildim. Tamam.
İkimiz sıfırız.
Çevirelim. 4 tane kaldı.
Anne az az değil mi?
4 tane kaldı ama yapacak bir şey, bu kadar aldık. Sonra midemizi bozmayalım. 10 çıktı.
Hı.
Sana da 11 mi çıktı? Aa, Miray'a 11, bana da 10 çıktı. Hadi bakalım. Bu 11, bu da 10.
Bu da daha açmadan söyleyebilirim şalgam. Çünkü zaten şeylerinden de benziyor. Bir acılı bir acısız almıştı.
Anne ben açılmayanı çektim ama.
Ama bana çıktı Miray. Sen al, sen iç o zaman. Süt. Muzlu süt.
Bence şaka.
Sence şalgam.
Şaka mı?
Evet.
Anne ben bunu videonun sonunda içeceğim bitireceğim.
Ay çilekliymiş ya. Bunu bilemedim. Muzlu dedim ama çilekli çıktı.
Anne videonun sonunda bitireceğim bunu.
Tamam aşkım.
İkimiz de bitireceğiz ha.
Tamam. 2 tane kaldı.
Sen de şarkımı bitireceksin.
Sen bildin değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ver bakalım.
Yere düştü tekrar.
Düşsün alırım ben. Hadi bakalım son. Ben bunu alayım. 3.
Hı.
2. Wow, Miray hep böyle geliyor. Miray'a 2 geldi. Bana da 3 geldi. Al bakalım 2'yi. 3. Çikolatalı süt. Fazla içemeyeceğim artık. Midem kalkacak neredeyse. Bayağı bir karıştı her şey.
Soda diyorum buna.
Soda ama neyli? Bir daha iç tadını alamadıysan.
Karpuzlu.
Karpuzlu mu?
Hı hı.
Tamam bakalım. Bu şimdi her şeyi belirleyecek. Şu an biz Miray'la beraberiz. 4 o 4 ben. Bu eğer Miray bilirse Miray kazanacak. Eğer Miray bilemezse ben kazanmış olacağım. Çünkü ben bunu bildim. Evet. 1, 2, 3, 4. Ha, bunlarla beraber 5 olacak. Ben bildim. Bana 1. Eğer Miray bilemezse ben kazanmış oluyorum. <gasps> Sen mi geldin? Aşkım içecek mi içeceksin? Ah. Heh. Hadi yap. Neyli dedim buna? Dur bakma.
Karpuzlu.
Tamam bakma git bakayım. Karpuzlu mu dedi?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı.
Son kararın mı? Hayır. <laughs> Karpuzlu değil. Ay düştü dökülecek. <laughs>
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Elma. Elmalı çıktı. Ben kazandım. O zaman yarın cezalısın Miray. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar umarım sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.